Şu olayı tam olarak anlatsana bana.
Okuldan aradılar. Belen'i halı sahada yaralı bulmuşlar. Bıçakla yaralanmış.
Of, gencecik çocuklar ya. Nasıl bu hale düşüyorlar hiç anlamıyorum.
Zaten bir garipti bu aralar. Bir şeyler olacağı belliydi. Ömer çok korkuyorum ya. Hastanede onu nasıl göreceğim?
Tamam Nar, sakin ol. Bak ben yanındayım.
Sağ ol. Seni de işinden alıkoyuyorum.
Yapma Nar. Olur mu hiç öyle şey? Keşke en başından söyleseydin. Belki bir şeyler yapabilirdim.
Esasında söylemeye çalıştım ama...
Ne zaman? Of tabii ya. Şirkette konuşuyorduk değil mi? Ceren'in haberi gelince ben telaşlandım çıktım. Kusura bakma Nar. Üzgünüm.
İyi günler.
Hoş geldin.
Doldurur musun?
Ceren, benim hemen koşmam lazım.
Ay ben de ya.
Çok sağ ol Ömer. En zor anlarımda hep yanımda sen oluyorsun.
Olur mu öyle şey Nar? Sen de benim zor anlarımda yanımdaydın Nar. Geçenlerde sarhoş olduğumda kim taşıdı beni? Hı? Sen.
Ama bugün sen olmasaydın... Yani gerçekten... Senin varlığın bana o kadar geliyor ki.
Merak etme Nar. Ben her zaman senin yanında olacağım.
Bazen seni o kadar özlüyorum ki. Nefesini, kokunu, göğsünde uyuduğum geceleri.